Gündem Özel devam ediyor sevgili seyircilerimiz. Kısa bir reklam arasının ardından yeniden birlikteyiz. Manisa Televizyonu'nda yazar Gülşah Elikbank bize İzmir Urla'dan uzaktan erişim bağlantısıyla ulaşıyor. Hemen kendisine tekrar merhaba diyelim. Gülşah'ın programımızın ikinci bölümündeyiz. Şimdi bugün aslında e, Özgecan Aslan olarak bildiğimiz kardeşimizin e, ne yazık ki katledilişinin de yıl dönümü. E, ve dolayısıyla e, yine e, bir bayram tatili süresince yanlış hatırlamıyorsam günlerce kaybolmuş olan dört yaşındaki Leyla kızımızın da e, bir takım bilgiler, e, bir takım resmi evrak ne yazık ki cinsel istismara uğramış olduğunu ortaya koydu. Öldürülmeden, katledilmeden önce. Yani e, sadece iki örnek üzerinden bile Türkiye'de hem cinsel istismarın hem de e, kadına karşı şiddetin ve ayrımcılığın geldiği noktayı resmetmek mümkün. Ama daha adını bile anamayacağımız çok sayıda örnek var. Ne yazık ki özellikle son yıllarda ciddi biçimde artış gösteren. Şimdi birkaç gün konuşuyoruz, birkaç gün üzerine değerlendirmelerde bulunuyoruz. Ahlar vahlar ama gündem çok hızlı değişiyor ülkemizde. Malumunuz siz de yakından takip ediyorsunuz. Bir kadın yazar olarak ve edebiyatçı olarak yazın dünyasında, kültürel e, platformlarda, e, entelektüel ortamlarda bu kadına karşı şiddetin ve cins ayrımcılığının e, yeterince tartışıldığını, kadınlar tarafından da bu meseleye ciddi biçimde sahip çıkıldığını düşünüyor musunuz?
Evet, düşünüyorum. Türkiye'de kadın hareketi çok güçlü her şeyden önce. Gün geçtikçe de daha güçleniyor. Dünyada da böyle. Büyük bir kadın hareketi geliyor. Bir, ben ona kadın devrimi diyorum hatta, gelmek üzere. İşte ben de bir kız çocuk annesiyim. Onun gelişiminde de gözlemliyorum bunu. E, fakat tabii ki şu var. E, ben yazılarımda da romanlarımda da vurguladığım bir şey var. Aslında Türkiye'de kadın sorunu yok. Türkiye'de erkek sorunu var. Yani erkeklerin yetiştirilme biçiminde bir sorunumuz var. Bunu çözmeden kadına şiddeti, cinsel istismarı çözmenin yolu yok. Yani bunu kadınlar çözemez. Bunu çözecek olan erkekler ve onları yetiştirenler.
Anladım.
E, bu burada da tamamen anneye yüklemiyorum sorumluluğu bu arada. E, hemen öyle gibi algılanıyor.
Tabii.
Hayır, aile bir bütündür. Anne ve babadan ve onların büyük çevresinden oluşur, toplumdan oluşur her şey.
Sadece annenin değildir o sorumluluk. Çok haklısınız.
Hayır, asla değildir. Ee, mesela birçok haberde e, çocuğun başına bir şey geldiğinde hemen herkes anneye yüklenir. E, ama aslında zaten ne zorluklarla o çocuğu yetiştirdiğini kimse görmez.
Yani adam ortada yoktur o sırada. Zaten Türk aile yapısında maalesef ki çok acı. Ben Aşkın Gölgesi diye bir roman yazmıştım ve işte Arapçaya çevrilip sekiz Orta Doğu ülkesinde yayınlandı ve büyük ses getirdi orada.
Doğru. Evet.
Çünkü coğrafya kaderdir derler biliyorsunuz. Aynı coğrafyanın aynı sorununu anlatan, e, babasız büyüyen kız çocuklarını anlatan bir romandı Aşkın Gölgesi.
Sizce de coğrafya kader midir bu arada? Yeri gelmişken sorayım.
Kaderdir.
Coğrafya kaderdir.
Kaderdir.
Evet.
E, yani şöyle kaderdir, kültürel kodlarınız var. Çünkü şimdi ben çok fazla Avrupa şehirlerine de gidiyorum, konuşmalar yapıyorum, uzun zaman geçiriyorum orada. E, mesela orada gördüğüm kültürel kodlarla bir kadın olarak var olmamla burada bir kadın olarak var olmam arasında o kadar büyük fark var ki en büyük fark ve en acı olan e, keşfettiğim şey şu: orada insan olarak varım, burada kadın olarak varım ama. Zaten bütün sorun da buradan kaynaklanıyor. Benim toplumun içinde sadece kadın olarak, bir dişi olarak yer almamdan kaynaklı bir sorunumuz var. Halbuki ben de bir insanım. Yani bir erkekle her şeyim aynı aslında. Fakat bizim toplumun erkeğe yüklediği anlam, e, aslında onların da durumu zor bu arada. Yani, yani bu arada onlara yükleniyorum ama onlar da öyle kodlarla yetiştiriliyorlar ki işte bir kadına sahip olmalıymış duygusuyla, işte onun namusu ondan sorulurmuşçasına, ayrılmak ölüme eşdeğermiş gibi, kaybetmek asla kabul edilemez gibi. Bu kodlarla yetiştiği zaman zaten e, hani işte en çok kadınlara şiddete bakın ya da ölümlere bakın, e, ya eski eşleri ya eski sevgilileri. Baktığında çok uzakta değil katiller. E, bu anlamda demek ki sorun bu insanlarda.
Maalesef evet.
Yani bu insanların aşka, sevgiye yanlış bakmalarında. Zaten e, yani bu o kadar katmanlı bir şey ki bizim aşkı, sevgiyi, kıskançlığı yanlış tanımlamamız, yanlış öğrenmemiz, aile kavramımızın içindeki her şeyin yanlışlığı. Yani bizim böyle bir toplumsal bir e, bakış açısı devrimine ihtiyacımız var. Bu meseleyi çözmek o kadar kolay değil. Yani biz kadınlar bir araya gelip de şöyle yapalım, böyle yapalım diyerek çözeceğimiz bir şey değil. O yüzden ben hep erkek yazar arkadaşlarıma da söylüyorum. Ne olur siz de kendi arkadaşlarınızla bu konuları konuşun. E, çünkü hani entelektüel camiada da hiçbir şey çözülmüş değil. Hiçbir alanda bunlar çözülmüş değil. Hakikaten kadına bakışta bir sorun var. Bunu hepimiz deneyimliyor, yaşıyoruz ve dediğim gibi bir kız çocuk annesi olarak bu beni gün geçtikçe daha çok korkutuyor. E, onun büyüyor olması. E, o anlamda hani ne kadar bunlar çok konuşulur, gündeme gelir ve farklı açılardan bakılmaya çalışılırsa ancak o zaman bir çözüme yaklaşabiliriz. Yoksa ah tüh, vah kaybettik, onu da yitirdik, o yalnız değil, bunun yanındayız derken herkes yalnız bir şekilde hayatını kaybediyor. İşte kadınlar çocuklarının gözünün önünde katlediliyor. O çocuklar bu nasıl büyüyecekler bu acıyla? Hani o kadar büyük travmalar var ki bu ülkede ya da biz bu travmalarla nasıl başa çıkacağız? Her gün bir cinayete tanık oluyoruz. Onlar adına üzülüyoruz. Kendimiz adına korkuyoruz. Böyle büyüyen, böyle yetişen insanlar kendi toplumuna ne verecekler? Yani o kadar gerçekten büyük bir sorun ki bu. Ee, Nasıl hani çözülür anlamında da birçok insanın, platformun bir araya gelip çözmesi gereken. Yani benim yazdığım bir roman ancak bir tarafından tutar meselenin, öbürü bir köşe yazısı yazabilir, öbürü bir makale yayınlayabilir. Ama erkeklerin daha çok söz söylemesi geldiği bir noktadayız, öyle söyleyeyim. Yani benden çok bunu bir erkek yazar gündeme getirmeli aslında artık.
Haklısınız. Haklısınız. İletişim kökenlisiniz yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, doğru. İletişim Fakültesi mezunuyum.
İletişim eğitimi aldınız. Dolayısıyla aslında bir medya öz eleştirisi yapmanın da tam olarak yeri şu anda.
Kesinlikle. Kesin.
Yani gerek yazılı gerekse e, görsel medya olsun, gerek yerel gerekse ulusal ve hatta uluslararası medya olsun.
Hı hı.
E, bu tarz haberlerin işleniş biçimlerinde ve yazım dillerinde de ciddi problemler olduğunu görüyoruz. Habere bakış açısında ciddi problemler olduğunu görüyoruz.
Tabii ki.
Yani e, mesela sizin söylediğiniz gibi bunun aslında bir kadın sorunu değil, bir erkek sorunu. Erkeğin e, kodlarının, yetiştiriliş biçiminin e, kadına bakışındaki e, ciddi bir takım sıkıntıların ortaya çıkan e, tezahürü olduğunu ifade ediyorsunuz. Ama biz e, bu yönüyle aslında işte ciddi bir kuvvet olarak gördüğümüz e, sosyal medyanın pekala sadece buna yazılı ve görsel medyayı değil, sosyal medyayı da ekleyelim. Çünkü son yıllarda sosyal medya da çok önemli bir aslında görev üstleniyor ülkemizde. Malumunuz adaletin cezasını vermediği pek çok kişi Twitter'da açılan hashtaglerle oluşan ciddi bir kamuoyu baskısıyla tekrardan adaletin karşısına çıkarılabildi.
Tabii.
Belki ceza almaları sağlanabildi. Ee, hem medya öz eleştirisini içerisinde tutan hem de sosyal medyayı bu anlamda mesela bir kadın hareketi var Türkiye'de ciddi, hatta ben buna devrim diyorum dediniz. Sosyal medyanın ciddi bir rolü ve altyapısı var mı sözünü ettiğiniz bu devrimde?
Hı hı.
Biraz da işi bu boyutuyla öngörmeye ve geleceğe taşımaya çalışalım mı, ne dersiniz?
Tabii ki sosyal medya zaten şu anda aslında tüm e, araçların e, yöneldiği bir alan. Yani e, temel gazetecilik görevini yerine getiremediği için ve artık insanlar gazete okumadığı için aslında bir tarafıyla ya da televizyon da bu anlamda yerini sosyal medyaya bırakmaya başladı yavaş yavaş.
Evet.
Elbette ki ben bir de şöyle değerlendiriyorum. Eskiden hani bu olaylar olmuyor muydu diye hep konuşuyor ya, neden bu kadar arttı diye konuşuyoruz. Eskiden biz küçük mahallelerde yaşadığımız için bir mahalle baskısı vardı biliyorsunuz. Mahalle korkusu vardı. Yani hani komşunuzun kızına yan gözle bakamazdınız zaten. O mahallede yaşayamazdınız çünkü. Aslında o mahalle baskısı şu an Twitter'a taşınmış durumda.
Hı hı.
Ben meseleyi böyle, yani mahalle baskısını artık Twitter kuruyor insanların üzerinde ve tabii ki adaletin üzerinde de o baskıyı kuruyor oluyor. Ee, ama tabii ki bu çok üzücü bir durum çünkü adaletin işliyor olması lazım. Yani Twitter'da o hashtag açmaya gerek kalmaması lazım bir şeylerin olması için.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ee, mesela benim kızım geçenlerde sordu. Anne neden kadınları öldürenler doğru düzgün hapis yatmıyorlar dedi ve on yaşında daha benim kızım. Bunun farkında ve verecek cevabım yok ona.
Eee, ya, adaletin işlemediğinin farkındayım ama ben de neden işlemediğini açıklayabilecek durumda değilim. Bu çok üzücü. O yüzden önce yasaların kadınların yanında durması gerekiyor bu anlamda. Eee, sonra toplumun bakış açısını değiştirmemiz gerekiyor. Yani hepsi birlikte hareket etmesi gereken bir döngü gibi düşünün. Yani birinde eksiklik olduğu zaman diğerleri çalışmıyor. E, ama sosyal medya bu anlamda güçlü gerçekten. Ben de seviyorum o anlamda ama yani gönül ister ki buna gerek olmasın.
Haklısınız. E, gönül ister ama e, bir takım sıkıntıların olduğu bir dönemde de eksikleri kapattığı ve en azından destek olduğu, e, manevi bir güce dönüştüğü gerçeğini de göz ardı etmemeliyiz.
Kesinlikle, tabii ki. İyi ki var bu anlamda.
Ben de iyi ki olduğunu düşünenlerden biriyim.
Hı hı.
Peki Gülşah Hanım, e, şu pandemi sürecinde, şu günlerde e, bir anlamda tabii ki kendi iç dünyanıza daha da fazla dönebildiğiniz e, bir ortam yaşadığınıza göre İstanbul'un o keşmekeşinden, kaosundan kaçıp İzmir'in, Urla'nın güzel doğasına her ne kadar bu süreçte çok olamasa da yine sığındığınızı e, göz önünde tutarsak bu sizin edebi çalışmalarınızı nasıl etkiledi? Şu anda ne yapıyorsunuz tam olarak? E, yeni kitap düşünceleriniz, e, hedefleriniz, beklentileriniz neler? Okurlarınız için de buradan birkaç bilgiyi paylaşmanın önemli olduğunu düşünüyorum.
Eee, tabii ki ben bu dönemde daha çok aslında zaten, hani, yayınlanmış on romanım olduğu için daha çok onların geniş okur kitlesine ulaşması için neler yapmak gerek, ona biraz kafa yormaya çalıştım bu dinginlik dö döneminde, eee, ve bazı yapım şirketleriyle sonuçlara da vardık. Umuyorum ki bir iki yıl içerisinde, hani, bir romanımı dizi olarak birini de film olarak görebilecekler. Bu benim için güzel bir gelişmeydi. Bununla ilgilenmek fırsatım da olmamıştı açıkçası.
Güzel. Güzel.
Böyle güz güzel bir gelişme oldu ama onun dışında, hani, ne kadar, eee, fiziken uzak olsak da, eee, yazarlık derslerini online'a taşıdık ve aslında benim, eee, vaktim bayağı yoğun geçti bu anlamda yazı dersleri verdim.
Şu anda veriyor musunuz online yazar, yazarlık dersleri?
Evet, şu anda da veriyorum.
Devam ediyor. Hı hı.
Eee, bir yazarlık akademisi var. Onun içerisinde, grubun içerisindeyim ve aktif olarak ders veriyorum orada ve çok seviyorum o dersleri.
Çok güzel.
Eee, özellikle pandemi döneminde çok iyi geldi bana. Çünkü, hani, akşamları üç saat, eee, farklı şehirlerden insanlarla yirmi yirmi beş kişiyle böyle bir ders yapmak beni çok dinç tuttu.
Nasıl dönüşler alıyorsunuz öğrencilerinizden?
Eee
Çünkü farklı şehirler olduğu için de bir anlamda bir e, kültürel laboratuvar imkanı da verecektir.
Hı hı. Tabii, tabii, yurt dışından katılan bile var. Aslında, işte, hani, bir güzelliği de o aslında bu online meselelerin tamamen sınırları kaldırmış oldu. Yoksa İstanbul'da yapıyorduk biz bu dersleri ve sadece oraya gelenler katılabiliyordu.
Tabii.
Şimdi hakikaten Berlin'den, Amsterdam'dan bile derse katılan var. Bu çok güzel. Eee, bir de tabii ki herkes açısından, hani, bu kadar kendi içine döndüğü bir alanda yazı dersi alıyor olmak onların da, eee, yazdıklarında büyük değişimler yarattı. Eee, zaten görüyoruz yazdıklarını, okuduğum zaman da fark ediyorum.
E, bu anlamda sanatla ilgilenmek için çok doğru bir zamandayız. Sadece edebiyatla sınırlamayacağım bunu. Sanatın her alanıyla ilgilenmek için doğru bir zamandayız. Eğer hani varsa böyle bunlara başlamak isteyenler şu aralar yapsalar çok güzel geri dönüşler alacaklardır kendi
Tek sıkıntı görsel sanatların icra edildiği mekanların e, kapalı olması. Tek sıkıntı o.
Evet ama işte hani görsel sanatta evet belki resimde dediğiniz gibi bazı şeyler zor. E ama en azından psikoloji alanındaki açıkları kapamak için e, çok güzel seminerler. Ya o kadar herkes evde olduğu için asla yakalayamayacağınız hocalar güzel dersler veriyorlar ki e, onları en azından bu arada yakalamak e, mümkün olur diye düşünüyorum. Zaten vaktimiz de var. E, bu anlamda böyle değerlendirmek güzel. Ben de hani biraz edebiyatın farklı alanlarına yöneldiğim bir dönem geçirdim ama elbette yazdığım bir şeyler yok mu? Var. Ee, hani notlar aldığım, çalıştığım. Ben çok roman yazarken çok çalışan biriyim çünkü ben ilhama inanmıyorum. Çalışmaya inanıyorum romancılıkta. E, o yüzden şu an o çalışma döneminin içerisindeyim. İşte bilgiler topluyorum, araştırmalar yapıyorum. E, daha farklı bir edebi kurgu planlamaya çalışıyorum. Okuru şaşırtacak, kendimi şaşırtacak, kendime meydan okuyacak bir şeyler. E, o yüzden güzel bir sürecin içerisinden geçiyorum ama e, tabii ki bu yeni romanı yazma sürecim yazdan önce bitmeyecektir. E, çünkü hiç acele etmiyorum. Çok demlenerek yapmaya çalışıyorum. Çok da keyif alıyorum öyle olmasından. Dedim ya ben de biraz yavaşlamayı öğrendim. O hızı bıraktım. E, şu an her şeyin zamanlamasını e, doğayla bir akışta gibi almaya çalışıyorum. E, o yüzden kendimden daha çok keyif aldığım, kendimi daha çok sevdiğim bir dönemin içerisindeyim. Bu bence bütün romancılık anlayışıma yansıdı ister istemez. İnsanlarla ve okurlarla kurduğum iletişime de yansıdı. E, daha sıcak bir iletişimimiz var şu an bu pandemi döneminde.
Okurlarla ne tarz e, ve hangi yöntemlerle iletişim kuruyorsunuz Gülşah Hanım?
Ben sosyal medyayı aktif kullanıyorum zaten ve hani e, yazan birine de mutlaka cevap yazıyorum. Hani özel mesaj olarak değil tabii ki ama hani gönderilerimin altına bir şey yazmışlarsa mutlaka o etkileşime giriyorum. Seviyorum o cevaplama yöntemini. E, hani zaten çok özel bir şey yazacak olan da mail gönderip bir şey sorabilir. O ayrı bir yöntem. E, ama dediğim gibi sosyal medyada aktif olmayı seviyorum. E, gençler zaten çok kullanıyorlar. E, onlarla bir şekilde eskiden, yani pandemi öncesinde olsaydı ben biliyorsunuz çok okullara giden bir yazarım. Yani doğuda gitmediğim okul kalmadı. Devlet okullarından söz ediyorum bu arada. E, bunu çok seven bir insanım. Onun biraz yalnızlığını çekmiştim pandeminin ilk döneminde. Sosyal medya o açığı kapattı neyse ki. Şimdi biraz daha hasret giderebiliyoruz oradan.
Çok güzel. Peki e, kitaplarınızı okuyan okurların profiline baktığımızda e, sosyal statü, meslek, yaş, cinsiyet ve benzeri e, nasıl bir tablo çıkıyor ortaya?
Hı hı.
Çünkü yayından önceki sohbetimizde hani e, özellikle gençlerin de bilim kurgu, fantezi, e, biraz daha böyle kurgusal, e, e, ütopik olaylara e, Belki teknolojiye yatkınlıklarından dolayı da daha fazla düşkün olduklarını biliyoruz.
Evet.
Hayal güçleri bize göre, belli bir yaşa göre bence çok daha gelişkin. Hayal gücü mesela insan yaş aldıkça, yaşı ilerledikçe azalan, düşen bir şey mi, yoksa biz mi zamana yenik düşüyoruz, biz mi yoruluyoruz, biz mi yılların karşısında e, yıprandığımız için hayal kurmaktan mı alıkoyuyoruz kendi bünyemizi? E, biraz bu sorunun yanıtını da merak ediyorum. Biraz da o kuşaklar arasındaki geçişi sizin kitaplarınız nasıl sağladı?
Hı hı.
Nasıl o birleştirici etkiyi gösterdi, onu merak ediyorum açıkçası.
Eee, öncelikle, eee, bunun bilimsel bir karşılığı var. Yani bu hayal gücü, eee, yaş aldıkça değişiyor ama evet yirmi beş yaşında, eee, zihindeki ön frontal lob dediğimiz yerin gelişimi, eee, büyümesi duruyor. Yani yirmi beş yaşına kadar siz ne kadar işte masallar, fantastik romanlar, bir hayal gücünüzü tetikleyecek şeylerle karşılaşmışsanız ondan sonra onlarla olan iletişiminiz daha yakın sürüyor. Fakat hiç karşılaşmamışsanız, eee <chuckles> Hayır, estağfurullah.
Bana mı bana mı laf çaktınız burada? Sizden artık bir şey olmaz gibi mi algılıyorum ben? <laughs> yirmi beşi neden özel?
<chuckles> Genel olarak bilimin söylediği, eee, sonucu söylüyorum aslında.
Peki. Peki.
O yüzden çocukları bu tarz, eee, romanlarla, sinemayla tanıştırmanın öneminden söz etmek istiyorum burada. Eee, çünkü hakikaten bir yaş var ve o yaştan sonra evet hiç etki etmiyor diyemeyiz ama etkisi diğerleri gibi olmuyor diyebiliriz en azından. Tabii ki mutlaka etkisi ve değişimi vardır. E, ama hani bilimin böyle bir cevabı var bu meseleye. E, onun dışında benim gözlemlediğim, ben işte Türkiye'nin ilk fantastik üçleme yazan kadın yazarıyım aynı zamanda.
Doğru.
Edebiyatta da bir ilk durumum var bu anlamda.
Evet. Evet.
E, ve şimdi o, e, fantastik üçleme işte dördüncü baskısını yaptı artık beşe doğru ilerliyor ve her seferinde kuşak değişiyor. Yani on bir yıl oldu. Yeni bir kuşak geliyor yeni baskıya ve geçen katıldığım bir okul söyleşisinde yine böyle online bir söyleşi yaptım. Bir okul davet etmişti. Bütün çocuklar Siyah Nefes romanımı okumuşlar. Ee, daha önce de başka bir romanımı okumuşlardı ve okul müdürü şöyle bir şey söyledi. Yani yeni gelen çocuklara da sizin kitabınızı okuttuğumuz zaman aynı lezzeti aldıklarını görüyoruz. Yani siz her kuşağı yakalayabilen bir yazarsınız. Bu beni müthiş mutlu etti. Çünkü o değişimi yakalamak işte o öngörüyle alakalı, onların seveceği şeyi tahmin edebilmekle alakalı. Ama ben de hayata böyle bakan bir insanım. O yüzden fantastik bir üçleme yazdım ya da Uykusuzlar gibi bilim kurguya yakın duran bir romanım var. Ee, bir de bana Nazlı Eray ilk edebiyata başlarken ustalarımızdan şöyle demişti. Gülşah, okur yetiştirmek çok önemli demişti. Ee, önce tam anlamamıştım okur yetiştirmekle ne kastettiğini. Fakat şimdi benim çocuk romanlarım var biliyorsunuz. Medusa'nın Pusulası ve Zehirli Hayal. İşte şimdi onları okuyan çocuklar büyüyorlar. Liseye geçiyorlar ve Güne Bakan Üçlemesi romanlarımı okuyorlar. Ee, sonra lise sona doğru yaklaşırken diğer romanlarıma, yani aslında birlikte büyüyor gibiyiz onlarla baktığım zaman. E, hatta çok ilginç bir şey yaşadım geçen. Hatta Manisa'dan, Manisa Üniversitesi'ne iki yıl önce davet edilmiştim.
Celal Bayar'a.
O daveti ben, e, Celal Bayar Üniversitesi'ne pardon.
Evet. Evet. Celal Bayar Üniversitesi'ne, doğru. Evet.
Eee, arkadaş mesela lisede benim Güne Bakan Üçlemesi romanımı okuduğu için beni üniversiteye konuşmacı olarak davet etmişti. Bu beni müthiş mutlu etti. Eee, hani oradan meselenin oraya taşınmış olması. O yüzden de gençlerle iletişimimi önemsiyorum ve ne zaman zaten bir yere davet etseler katılmaya çalışıyorum onlardan gelen davetlere özellikle. Eee, bir de yine benim için çok güzel bir şey, çocuk romanlarında başıma gelen, çocuk romanlarımı okuyan çocukların öğretmenlerine giderek, eee, benden bahsettiklerini ve beni okula davet ettirdiklerini duyuyorum okuldan. E, bu da yeni neslin aslında ne kadar farkındalıklı ve talepkâr olduğunu gösteriyor. Yani benim zamanımda ben öğretmenime gidip de şu yazar bizim okula gelsin diyemezdim. Eee, şimdi onlar bunu söyleyebilir özgüvene sahipler. Bence bu da çok önemli. Tabii olanaklar da buna imkân tanıyor, o da başka.
Haklısınız. Haklısınız. Evet.
E, ama bence, eee, hani gençlerin farklı bir roman türü, eee, veya sanatsal bir bakış açısına sahip olduğunu zaten herkes farkında ve bu edebî tür de bu nedenle on yıl içerisinde büyük bir yükselişe geçecek büyük ihtimalle.
Ben de öyle olabileceğini tahmin ediyorum ve biraz önce yine söylediğiniz son e, sorum olsun bu da.
Hı hı.
Bir söz çok gerçekten dikkatimi çekti. İlhamdan, esinden daha çok bilgiye inanıyorum roman söz konusu olduğunda dediniz.
Hı hı. Çalışmaya, evet. Hı hı.
Evet, yani çalışmaya, işte veri toplamaya bu anlamda yazacağınız romanın belki karakterini, belki e, arka planını oluşturabilecek ögeler anlamında.
Hı hı.
Mesela e, yanlış hatırlamıyorsam bir romanınız için işte Romanya'nın devrik lideri değil mi? E, Nicolae Ceaușescu'nun diktatörlüğünü e, burada özellikle e, satırlar arasına aktarmıştınız.
Çavuşesku. Hı hı. Doğru.
Tabii bu e, arka planında bir e, siyasi bilgi, arka planında bir e, halk e, izlenimi, e, Romanya'yı tanıyabilmek, onun kültürüyle ilgili fikir sahibi olabilmek, o dikta rejimi süresinde nelerin yaşandığını veyahut da diktatörlüğün e, Çavuşesku'nun e, acı bir şekilde devrilmesine kadar giden sürecin nasıl oluştuğunu bilmek gerekiyor.
Doğru.
Tam olarak kastettiğiniz bu tarz bir arka plan çalışması mıydı? Yani bu örnek üzerinden acaba doğru yakalayabiliyor muyum bilmiyorum.
Doğru, eee, ama şunu da kastediyorum. Şimdi mesela bahsettiğiniz roman Yalancılar ve Sevgililer romanım.
Hı hı.
Eee, orada aslında Drakula'dan yola çıkarak, yani Drakula, Kazıklı Voyvoda'dan yola çıkarak sonra Romanya'nın tarihinde Çavuşesku'nun da çok önemli bir yer aldığını fark ederek ikisi üzerinden bir kurgu oluşturmuştum ve dediğiniz gibi beş kere Romanya'ya seyahat etmem gerekti o romanı yazabilmek için ve tabii ki oralarda araştırma yapabilmek için.
Hı hı. Evet, Drakula'dan. Doğru. Evet.
Şimdi ilham dediğiniz şey şu değil, hani burada otururken bir dakika aklıma bir fikir gelsin de ben onun üzerinden gideyim değil. İlham yolda gelir aslında insana. Yani siz başlarsınız çalışmaya.
Ve ondan sonra, e, bütün mesele yolundur.
Ya bir yol alırsınız, bir yol alırsınız.
Hı hı.
Orada o sizin yolun devamını getirmeniz için ilham size bir ışık tutar. Doğru anlıyorum değil mi?
Evet, ilham yolda gelir. Zaten, e, özellikle mesela bu piyano sanatçılarından bir tanesiydi.
Sıfırdan gelmez yani.
Şimdi tabii ismini hemen hatırlayamayacağım ama onun çok güzel bir sözü var bununla ilgili. Der ki ben her sabah dokuzda piyanonun başına geçerim. Artık ilham perileri de o saatte gelmeyi öğrendiler. Bu biraz onun gibi, yani siz yola çıkacaksınız, ilham da peşinizden gelecek. Ben de aynı şekilde Drakula'nın peşinden Romanya'ya gittiğim zaman elbette romanın kurgusunu oluşturacak ilham orada geldi. E, ama gitmeseydim hiçbir şey başlamamış olabilirdi. O yüzden siz hani başlayın, çalışın. Zaten, e, insanları şaşırtacak bir kurgu biçimi bulmak yolda sizi yakalayacaktır, öyle söyleyeyim.
Peki. Yeni çalışmalarınızı, eserlerinizi okurlarınız merakla bekliyorlardır eminim. Ee, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Bizimle bugün fikirlerinizi, görüşlerinizi, yorumlarınızı paylaştığınız için kolaylıklar, iyi çalışmalar diliyoruz Gülşah Hanım.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Sağ olun. Değerli seyircilerimiz, bir Gündem Özel programının daha sonuna geldik. Özellikle son dönemde Türkiye'de toplum vicdanını kanatan, yaralayan kadına karşı şiddet ve e, cinsiyet ayrımcılığı konusu sohbetimizin ana temasını oluştursa da buna sadece bir kadın yazarın nasıl baktığını görmekle kalmayıp onun başta pandemi sürecinin olağanüstü koşulları olmak kaydıyla yaşadığımız günü, dönemi, hatta çağı nasıl anlamlandırdığını, algıladığını ve bu değişimleri kendi satırlarına, kendi kalemine, kendi edebi çalışmalarına nasıl yansıttığını da anlamaya çalıştık. Bugününde neler yaptığını, yarınına neler hedeflediğini okuyucularla paylaşmaya gayret ettik. Gülşah Hanım kendisinin de söylediği gibi özellikle sosyal medyayı son derece aktif kullanan ve bu konuda okurlarıyla da iletişimi üzerinden sağlıklı bir paylaşım köprüsü kurabilen bir edebiyatçı. Ama aynı zamanda bilim kurgu, fantastik romanlar anlamında bir kadın yazar olarak Türkiye'de ciddi bir öncü rol üstlenmesi de bu programın sohbetini bence çok daha keyifli bir hale getirmiş oldu. Lütfedip Gündem Özel'de bu haftada bizlere eşlik etmiş olan siz sevgili seyircilerimize çok teşekkür ediyoruz. Ve yayının uzaktan erişim bağlantısıyla bir takım teknik altyapısını ve sorumluluklarını da yerine getirerek sizlere ulaşmasını sağlayan sevgili arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Onlarla birlikte hepinize sevdiklerinizle gönlünüzce geçireceğiniz bir gün diliyoruz. Hoşça kalın.